Haberin merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün yirmi Temmuz Kıbrıs Barış Harekatı'nın elli birinci yıl dönümü. elli bir yıl önce bugün Ayşe tatile çıktı. Mehmetçik yavru vatandaki soydaşlarımızı teröristlerin elinden kurtardı. Bu özel günde Cumhurbaşkanı Erdoğan da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeydi. İşte o açıklamalar.
Türkiye Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Kıbrıs Türk'ü ile birlikte yazdığımız Barış ve Özgürlük Destanı'nın elli birinci yıl dönümünde Lefkoşe Kuzey Çevre Yolu Köprülü Kavşağı ve bağlantı yolları ile Yeni Maraş Sağlık Merkezi'nin bugün açılışını yapıyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Anlamlı günde anlamlı açılış için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeydi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Kıbrıs Barış Harekatı'nın elli birinci yılında yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı'nda verdi mesajlarını.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her alanda güçlü, özgüvenli ve müreffeh bir yapıya kavuşması için çalışıyoruz. Ya dedim, bizi dedim bir barakada karşılıyordun. Dedik bu yakışmıyor. Sen bize bir yer bul. Oraya biz hem Cumhurbaşkanlığı makamını inşa edelim, hem parlamento binasını inşa edelim. Devlet olduğumuzu tüm dünyaya haykıralım. Ve bu oldu mu? Oldu. Yakışan neyse Türkiye onu yapmamız lazımdı ve yaptık.
Yeni Lefkoşa Devlet Hastanesi temel atma ve Lefkoşa Kuzey Çevre Yolu Köprülü Kavşağı açılış törenine katıldı. Projenin K K T C'ye sağlayacağı katkılara dikkat çekerek başladı sözlerine.
Sanayi bölgesinden çıkan ağır tonajlı araçlar artık şehir içine girmeyecek. Toplam iki milyar yüz yetmiş yedi milyon lira tasarruf edilecek. dört bin beş yüz tondan fazla karbon salınımının önüne geçilecek.
Sağlıkta dönüşümün yalnızca Yeni Lefkoşa Devlet Hastanesi ile sınırlı kalmayacağını da sözlerine ekledi.
Yeni Güzelyurt Devlet Hastanesi'nin dördüncü etabını inşallah bu yıl sona ermeden faaliyete alacağız. Pamukova Devlet Hastanesi'nin inşaatına da yakında başlıyoruz.
Türkiye'nin desteğiyle devam eden projeleri de hatırlattı Erdoğan.
on iki okulun bakım ve onarımı tamamlandı. on üç okulda çalışmalar sürüyor. Türkiye'den Denizaltı kablo ile elektrik iletimi projesi bu çerçevede ilerliyor.
K K T C'nin her zaman yanındayız diye devam etti.
Kuzey Kıbrıs Türk'ünün birliği, beraberliği, huzuru ve refahı için biz buradayız, her zaman da burada olacağız. Ay yıldız, aynı yoldayız.
Uluslararası topluma dikkat çeken bir çağrıyla bitirdi sözlerini.
İki devletli çözüm vizyonuna olan desteğimiz tamdır. Uluslararası toplumunda sahadaki gerçeklerle barışma vakti gelmiştir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile diplomatik, siyasi ve ekonomik ilişki kurulmalı. On yıllardır Kıbrıs Türk'üne reva görülen adaletsizlik artık son bulmalıdır.
Sıra törene geldi. Yeni Lefkoşa Devlet Hastanesi'nin temeli atıldı.
Mikserden betonlar geldi.
Lefkoşa Kuzey Çevre Yolu Köprülü Kavşağı da böyle hizmete alındı.
Hayırlı olsun diyoruz. Kordela sizde, makaslar sizde.